Beyaz ve mavi yakalı yapay zekaların savaşı. Geleceğin iş dünyasında kim öne çıkacak? Uzun yıllar boyunca iş dünyasında beyaz yakalı ve mavi yakalı ayrımı çalışanların görevleri ve iş tanımları üzerinden çizildi. Ancak şimdi bu geleneksel ayrım yapay zeka ile yepyeni bir boyut kazanıyor. Ofislerde beyaz yakalı yapay zekalar, veri analizi, raporlama, strateji geliştirme ve iletişim gibi işleri üstlenirken, fabrikalarda ve sahada mavi yakalı yapay zekalar, üretim otomasyonu, kalite kontrol, lojistik ve bakım süreçlerine hükmediyor. Göz ardı edilen nokta ise şu, her iki kategoride hızla gelişiyor, daha akıllı ve özerk hale geliyor. Beyaz yakalı yapay zekalar, bilgiye erişim, karar desteği ve içerik üretimiyle insan profesyonellerin önünü açıyor veya bazen onların yerine geçiyor. Mavi yakalı yapay zekalar ise sensörlerle donatılmış robotlar, akıllı üretim hatları ve tahmine dayalı bakım algoritmaları sayesinde iş güvenliğini artırıyor, verimliliği zirveye taşıyor. Aralarındaki bu savaş bir rekabet mi yoksa yeni bir işbirliği mi doğuracak? Geleceğin şirketleri bu iki yapay zeka gücünü birleştiren, ofiste ve sahada insan makine işbirliğini dengeleyen kurumlar olacak. Sadece bir alanı değil, tüm süreçleri uçtan uca dijitalleştiren ve çalışanlarını bu dönüşüme adapte eden şirketler ayakta kalacak. Beyaz ve mavi yakalı yapay zekaların buluştuğu bu yeni çağda beceri setleri, iş tanımları ve kariyer yolları da kökten değişiyor. Bu dönüşüme nasıl hazırlanıyorsunuz? Yapay zekayı tehdit olarak mı yoksa yeni fırsatların kapısı olarak mı görüyorsunuz? Unutmayın, asıl kazanan insanın yaratıcılığı ile yapay zekanın hız ve doğruluğunu birleştirenler olacak.